OYUN X TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben şu an bugün sizlerle beraber Google'dan nulls brawl nasıl indirilir onu göstereceğim. Bir arkadaşımız istemiş, hatta iki arkadaşımız istemiş. Ben de çekiyorum. Google'a tıklıyoruz arkadaşlar. Nulls brawl APK indir yazıyoruz. Sonra arıyoruz. Oyun indir kulüp var arkadaşlar burada. Brawl Stars APK indir hileli mod 29.270 oyun indir kulüp full PC. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bir saniye, kapı açıldı. Kapıyı kapattım, geldim arkadaşlar. Şimdi ona tıkladık ya. Ona tıkladıktan sonra tam böyle aşağı iniyoruz. Tam ortadakine tıklıyoruz arkadaşlar. Ortadakine, yoksa olmaz. Sonra bu download butonuna tıklıyoruz. İndire, aşağıdaki indire. Tıkladık. Şimdi oyunu indir. İndirmek için tıklayın yazısına tıklayın. Sonra buradaki çarpıya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika, bir daha denemem lazım. Hop, çarpı. Heh. Geldi arkadaşlar şimdi. İndire tıklıyoruz. Dosya indiriliyor diyor. Şimdi bu dosya indiriliyor diyor ya. Dosyaya nereden bakmamız lazım? Bunu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar, indirme adresine geldim. Şimdi burada iniyor. Yani burada indiğini görebiliriz. 4 MB inmiş daha bende. Şimdi bunun inmesini beklememiz lazım. Yoksa inmesini beklemezsek inmez. Çünkü bunun bir önerisi var. İnşallah çıkar onu da bende de. Kaç dakika bekleyeceğiz? Daha 30 dakikalarımız lazımmış. Bir dakika, internet değiştirip geliyorum. İnternet değiştirdim arkadaşlar. Bekliyorum şimdi 2 saat bunun olması. Beklemede diyor. Şimdi yüklenmeye başladı. Biraz bunu bekleyeceğiz yüklenmesini. Hadi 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 hadi. Daha arkadaşlar yüklenince bir el atacağım. Sonra da çık, kapandı. Bu videoyu muhtemelen ben çektikten bir sonraki gün göreceksiniz. Çünkü aynı gün içinde iki tane oyun yüklemeye çalıştım.
Bir saniye. Geldim arkadaşlar. Şimdi 63 MB, 66 MB indi. 145 MB kaldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 110 MB indi. Bu videoda bol bol odayı <laughs> annem ziyaret ettiği için genelde kesiyorum. Her neyse devam. 120 MB indi. 145 MB nokta 34 MB olunca devam ediyoruz. Hadi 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 yüklen yüklen. 8 saniye, 9 saniye, 7 saniye, 6 saniye, 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye nerede? 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Tamamdır. Yüklendi oyunumuz şimdi. Şimdi bu oyunun üzerine tıklıyoruz. Bu dosyanın üzerine tıkladıktan sonra bilinmiyor, kuruluyor diyor. Şimdi bu kuruluyor diyor ya arkadaşlar. İşte kuruldu. Şimdi yükleye tıklıyoruz. Alttaki yükle yazısına tıkladık. Nulls Brawl şimdi telefonumuza iniyor. Yani biz de bunun telefona inmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bekle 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 bekle. Daha beklememiz lazım. Neyse arkadaşlar, Nulls Brawl yüklenince telefonumu açarım kaydı. Şu anda uzun sürebilir bunun yüklenmesi. Ne kadar sürer ki en fazla? Ne kadar sürebilir ki? Bir dakika 2 dakika sürer mi ki? Ha yüklendi, tamam. Şimdi arkadaşlar bu tarayıcı, bu çok önemli değil. Benim telefonumda var zaten sadece. Muhtemelen sizin telefonunuzda da isteseniz açabilirsiniz de. Ben nasıl yaptım bilmiyorum. Onu açtım. Kapatabilirsem kapatacağım. Şimdi bunu atalım. Hop hop. Telefonum bug'a girdi, ne oluyor? Heh. Şimdi Nulls Brawl'ı açacağım. Bir maç açacağım. Arkadaşlar şimdi Nulls Brawl açılıyor. Bekleyin bir dakika. Arkadaşlar şu anda Nulls Brawl açılıyor. İçerikler indiriliyor diyor. %50'de, %84, %100. Şimdi arkadaşlar buradan adımı koyuyorum. Adımı Brawl Ateşi yaptım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yüz binlerce elmasımız var. Şimdi bu yüz binlerce elmasımız var ama sıfır karakterimiz var. Gördüğünüz gibi karakterlerin hiçbiri yok. Şimdi arkadaşlar dükkana geliyoruz. Bir dakika.
Dükkana geliyoruz arkadaşlar. Clock All Brawl yazıyor. Bunu açıyoruz. Sonra oyuna bize geri gönderecek. Şimdi oyuna geri geldiğimizde bir sürü karakterimiz olacak. Hazır mısınız? Bekliyoruz. Sunucuya bağlanılıyor diyor. O kutuyu açmazsanız bir sürü karakteriniz olmaz. Şimdi tüm karakterlerim var arkadaşlar. Ama bunların seviyeleri aksesuarları yok. Dükkana tıklıyoruz. Bu sefer Upgrade All Brawlers kutusunu açıyoruz. Bunda da bizi oyundan atıyor. Merak etmeyin, bu normal. Sonra bir daha giriyoruz. Şimdi bir daha girdiğimizde neler olduğuna bakın. Savaşçılar, tüm karakterlerimiz 10 seviye. Tüm hepsinin her şeyi var. Fullenmiş. Bir hesap karşımıza çıkıyor. Bugünlük bu kadar da diyeceğim. Bir maç atayım arkadaşlar. Elmas kapmaca yerine şuradan tek hesaplaşma. Ama 20 saniye bekletiyor size, bu oyunun kötü tarafı o. Şimdi ben buradan Leon'umuzu seçtim. Hop, maça girdim. Şimdi 20 saniye sonra kaydı açacağım. Arkadaşlar şimdi maçımız başlıyor. Bazen arkadaşlar error verebilir. Gerçekten error verebiliyor bazen. Oyun error veriyor bazen de zaten karakteriniz bazen error veriyor işte, oyuna sokmuyor sizi. Oyuna giremiyorsunuz işte. Ben şu anda Leon aldım. Üst tarafta gördüğünüz gibi her saniye artıyor izleyici sayısı. Ve oyun süper. Yani kasma durumu yok. İnternet gidikliği durumu yok. Herhangi bir şey olursa oyunu silip tekrar yüklemeniz yeterli. Ben zaten bu bilgileri verdim size. Oyunda ve oyundaki karakterler arkadaşlar gerçek. Yani gerçek oyuncular, sadece oynayanlar değil. Nulls Brawl oynayanlar. Gerçek hayattaki Nulls Brawl oynayanlar. Yani Brawl Stars oyuncuları değil, Nulls Brawl oyuncuları. Şurada var. Bu arada arkadaşlar yendiğimizdeki kupa, kazandığımız kupa sayısını göstereceğim şimdi size. Ve gerçekten eğlenceli. Diğer Brawl Stars'tan çok daha eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü daha çok kötü. Neyse arkadaşlar 5 kupa verdi ama normalde arkadaşlar verdiği kupa sayısını görseniz 140 kupa falan veriyor. Bir maç daha atalım. 5 3 2 1. Maç başladı arkadaşlar şimdi. Ben yine Leon'layım. Hop şurada Spike var. Aa. Ay yaşasın. Geber. Aa!
5 kupamı da kaybettim. Bir maç daha atacağım. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oyun başladı. Bir maç daha atacağım. Bunda birinci olursam kaç kupa verdiğini göreceksiniz zaten. O kadar çok kupa veriyor ki yani arada sırada oyun kasabiliyor. Allah kahretsin. Neden bu kadar zor bir oyun? Her neyse kupa fazla veriyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bye bye.